Rıdvan abi. Gördüğün gibi Rabbimiz üzerimize tertemiz bir kar indiriyor değil mi? Peki hiç düşündün mü Rıdvan abi? Bu kar bir gün yağdı, iki gün yağdı, on gün yağdı, elli gün yağdı, üst üste tabi. Bir yıl yağdı, on yıl yağdı. Ne olurdu halimiz? Yani düşün, bir direk kadar oldu, minare kadar oldu. Ondan sonra bin metre oldu. Ki ne olurdu? Kim durdurabilirdi ki? Hangi devlet durdurabilirdi? Subhanallah değil mi? Ya da Allahu Teala yağmur yağdırsa Rıdvan abi. Mesela senelerce yağdırsa hiç durmadan. on sene, yirmi sene. Hangimiz mani olabilirdik? Hiçbir mani olamadık değil mi? İşte bu yağmurun ve karın bir miktarla inmesi bile bir nimettir. Gerçekten çok hamd etmemiz lazım. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Nuh Aleyhisselam için diyor ki, Nuh Aleyhisselam için İsra üçüncü ayette İnnehu kâne abden şekûra. O Rabbine çok şükreden bir kuldu Allah diyor. Çok şükreden. İbn Kesir ve birçok tefsirde diyor ki onun şükrü şöyleydi. O Nuh Aleyhisselam bir elbise giydiği zaman diyordu ki elhamdülillah benim Rabbim beni çıplaklıktan kurtardı. Bana elbise verdi. Bir güneşten gölgeye geçtiği zaman elhamdülillah benim Rabbim bana gölgelik verdi yoksa ben yanacaktım. Uyuduğu zaman uyanınca diyordu ki elhamdülillah Allah bana bu uykumu istirahat yaptı. Yoksa ben uykuyu nereden alabilirdim? Bir çoluk çocuğunu gördüğü zaman neşe içinde diyordu ki elhamdülillah benim Rabbim bana ve evlatlarıma huzur verdi, afiyet verdi. Yani Allah-u Teala'nın o kadar hoşuna gitti ki onun her durumda Allah'a zikretmesi, Allah'a hamd etmesi. Allah buyurdu ki o Rabbine çok hamd eden bir kuldu. E biz de öyle olalım inşallah. Biz de her halimizde şükredelim. Sabah uyandığımız zaman oh bedenimiz yerinde, görüyoruz, duyuyoruz değil mi? Diyelim ki elhamdülillah. Şu an Allah-u Teala bak karı bize gösteriyor. Bu bile ne kadar hamd etmeye gerektiriyor değil mi? Elhamdülillah. Allah da gökyüzünden tane tane kar indiriyor. Hepsi birbirinden farklı. Her biri acayip böyle bir şekli var bunların. Bu Rabbimizin büyük bir lütfudur bize. Bakın Kur'an'dan mesela Vakıa suresinde Rabbimiz buyuruyor ki Rıdvan abi. اَفَرَأَيْتُمُ الْمَاءَ الَّذ۪ي تَشْرَبُونَ. Allah diyor ki o içtiğiniz suya hiç bakmaz mısınız? اَاَنْزَلْتُمُوهُ مِنَ الْمُزْنِ اَمْ نَحْنُ الْمُنْزِلُونَ. Rabbimiz diyor ki onu gökyüzünden indiren sizler misiniz yoksa bizler miyiz? Allah diyor ki eğer biz dileseydik o sularınızı acı yapardık. Ne kadar da az şükrediyorsunuz. Ya da şükretmeniz gerekmiyor mu Allahu Teala buyuruyor Celle Celaluhu. Yani gökyüzünden suyu indiren Allahu Teala'dır. Yine Allah Celle Celaluhu Ali İmran suresinde buyuruyor ki Kulillahümme malikel mulki tu'til mulke men teşâ ve tenzi'ul mulke mimmen teşâ ve tu'izzu men teşâ ve tuzillu men teşâ. Ey Resulüm de ki ey mülkün sahibi olan Allah'ım, sen dilediğine mülkü verirsin.
Dilediğinden de mülkü çekip alırsın. Dilediğini aziz edersin. Dilediğini de zelil kılarsın. Zelil kılarsın. Hayırlar da yalnız senin elindedir. Muhakkak ki sen her şeye gücü yetensin. Ve sonra Rabbimiz diyor ki tu'licu leyle fin nehari ve tu'licu nehara fil leyl. Sen ki geceden gündüzü çıkarırsın, gündüzden de geceyi çıkarırsın. Sen ölüden diriyi çıkarırsın, sonra diriden ölü, ölüden de diriyi çıkarırsın. Düşün, tavuk diridir, tavuk. Ondan çıkan yumurta ölüdür. Yumurta ölüdür, ondan çıkan civciv canlıdır. Ya da toprak ölüdür, ondan çıkan meyveler canlıdır, değil mi? Allah-u Teala ölüden diri çıkarıyor, diliden, diriden de ölü çıkarıyor. Bu Rabbimizin gücetini gösteriyor elhamdülillah. Ve yine Rabbimiz buyuruyor ki Celle Celaluhu ve ke'eyyi min dabbetin la tahmilu rizqaha Allahu yerzukuha ve iyyakum. Nice hayvanlar vardır ki zaaflarından dolayı kendi rızıklarını taşıyamazlar. Allah onlara da rızık veriyor, size de rızık veriyor. Subhanallah, düşün elmanın içindeki kurtçuk ne kadar zayıf değil, ne kadar aciz. O kurtçuk Allah da en güzel şekilde rızıklandırıyor. Zayıf, basit o hayvan nereden getirecek o rızkını, değil mi? Mesela bugün büyük denizlerde, okyanuslarda mavi balina var. Onun ağırlığı subhanallah yüz tonu geçiyor. yüz elli ton olduğu söylüyorlar. Sadece onun kalbi altı yüz kilodur. Onun dili üç yüz beş yüz kilodur. Onun dili o kadar ağırmış yani. Ondan sonra diyor ki onun sırtına kırk tane fil konuldu ama fil o hiç hissetmiyormuş yani. O kadar ağır. Subhanallah. Daha ne, ne, neler var onun hakkında? Allah-u Teala her gün onu rızık, rızıklandırıyor. Ve küçücük plankton denilen şeyler rızıklandırıyor onu Rabbimiz. Unutmuyor onu. Ve başka bir ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ki, bu da Kasas yetmiş birinci ayete geçiyor. Ey Resulüm de ki bakalım, de ki onlara. Eğer Allah kıyamet gününe kadar geceyi üzerinize devam ettirse Allah'tan başka hangi ilah size aydınlık getirebilir? Hala dinlemeyecek misiniz Allah diyor. De ki söyleyin bana. Eğer Allah kıyamet gününe kadar gündüzü üzerinize devam ettirse Allah'tan başka hangi ilah sizin için istirahat edeceğiniz geceyi getirebilir? Hala görmeyecek misiniz? Allahu Ekber. Şu an yeryüzünün bütün devletleri toplansa bizim gecemizi gündüz yapamazlar. Bir mahalleyi ancak aydınlatırlar değil mi? Ya da gündüz olsa kıyamet gününe kadar Allah'tan başka hiçbir insan, hiçbir otorite o gündüzümüzü gece yapamaz. Rabbim diyor ki hala görmeyecek misiniz? Yani Rabbinize hamd etmeyecek misiniz? Şükür etmeyecek misiniz? Ona itaat etmeyecek misiniz? Ya son bunlarla bitirelim inşallah. Yine Rabbimiz buyuruyor ki Celle Celaluhu ve in yemseska Allahu bizzurrin fela kashife lehu illa hu ve in yuridke bi hayrin fela radde li fadlih yusibu bihi men yeşâ'u min ibadi ve huvel gafurur rahim. De ki onlar Allah diyor. Eğer Allah sana bir zarar dokunduracak olursa ve yemseskallah bir sıkıntı verecek olursa bil ki onu ondan başka giderecek olan kimse yoktur. O meşakkati, o sıkıntıyı Allah'tan başka giderecek yoktur.
Ama sana bir hayır da dilerse onun ihsanını geri çevirecek olan da yoktur. Onu kullarından dilediğine nasip eder. O çok bağışlayan, çok esirgeyendir. Allah senin için bir hayır dilemişse kimse ona mani olamayacak. Mesela düşün, Nemrut ne dedi? Nemrut, İbrahim Aleyhisselam ateşte yakacağım dedi. Ama Allah karar vermiş ki yanmayacak. Allah ateşi emretti. Kuni bardan ve selamen ala İbrahim. Ateş ona selametle oldu değil mi? Nemrut'un dediği olmadı, Allah'ın dediği oldu. Firavun bir rüya görmüştü. bir milyon iki yüz bin tane çocuk öldürdü Firavun. Daha annelerinden doğar doğurmaz öldürdü. Çünkü rüyasında görmüştü ki biri onun tahtını çevirecek. Yani onun alt üst edecek saltanatını. O dedi ki ben de bütün erkekleri öldürürüm. Ama Allah öyle bir karar vermişti ki Musa'yı dünyaya getirdi. Ve Musa aleyhisselam Allahu Teala nerede büyüttü? Firavun'un sarayında büyüttü yani. Hem de onun annesini de orada büyüttü. Onun ablasını Allahu Teala orada besledi. En güzel yiyecekler yediler Firavun'un sarayında değil mi abicim? İşte yine Firavun'un dediği olmadı. Allah'ın dediği oldu Celle Celaluhu. İşte bunlar nedir? Hepsi iman ayetleridir. İman ayetleri. Bugün Müslümanların en az konuştuğu konulardır. Mesela